Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili teraziler için Nisan ayına niyet ederek tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere, sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet, bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili teraziler için. Nisan ayına niyeten almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Şöyle kameramı da düzelteyim arkadaşlar. Biraz şey olmuş kamera. Tamam. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Nisan ayında siz sevgili terazileri neler bekliyor? Kupa şövalyesi. Çok güzel başladık. Güç kartı, kule, tılsım üçlüsü, denge, tılsım dörtlüsü, değnek yedilisi ve kupa üçlüsü. Sevgili teraziler, özellikle de çalışan arkadaşlar, burada bir iş kaybetme korkunuz var. Yani uzun zamandır bulunduğunuz ortamdaki kişi ya da kişiler sizinle uğraşıyor olabilir. Arkanızdan oyun döndürüyor olabilir. Yani burada bulunduğunuz ortamda bir mücadele veriyorsunuz ve bu mücadeleyle beraber de bir kaybetme korkusu yaşıyorsunuz. Burada bir yıkım var. Yani bu verdiğiniz mücadele aslında bir kötü sonuçlanacak. Bu başta size öyle gelecek ama Kupa Şövalyesi diyor ki öyle bir kapı açılacak ki size. Aslında bu durumun bitmesine, yani bu işin sonuçlandığı için teşekkür edeceksiniz. Çünkü size çok güzel bir nasip kapısı açılıyor. Bir bitiş ve bununla beraber de yeni bir başlangıç var. Bakın burada kutlamalarınız var. Kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebilecek bir fırsat yakalayacaksınız ve aynı zamanda güçlü bir konumda olacaksınız. Yani kaybetmek korkusu yaşamak yerine kendinize güvenmelisiniz. Korkularınızla yüzleşmelisiniz ve önünüze çıkan fırsatlara odaklanmalısınız. Bir şeyde diretmek yerine aslında bitmesine izin vererek ya da olayı akışına bırakarak size yeni kapılar açılmasına izin vermelisiniz ki hayatınız bir dengeye gelsin diyor kartlarımız bizlere. Ve kupa sekizlisi. Bakın gidiş enerjisi var. Bir son, bir bitiş. Aslında bu çoktan da bitmesi gereken bir şey ama sizin tarafınızdan verilen bir mücadeleyle devam ediyor ve yıldız kartı. Şans, fırsat ama büyük bir şans, büyük bir fırsat. Aslında dediğim gibi bu bitiş, bu son sizin için hayırlı olacak.
Aşıklar, Kupa dokuzlusu, Kılıç üçlüsü, Kupa prensi, Ay kartı, Tılsım kralı, Joker ve Kupa beşlisi. Evet, burada pişmanlık enerjisi var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki size ailesi yüzünden, özellikle de ailedeki bir kadın yüzünden sırtını dönen bir kişi pişman olacak ve tekrar karşınıza çıkıp sizden bir fırsat, bir şans isteyecek. Kişi biraz hatta şöyle söyleyeyim, bayağı bir pişmanlık enerjisi içerisinde, çünkü size sırtını döndüğü için size karşı böyle bir, yani sizinle ilgili bir duruş sergileyemediği için bunun da bir pişmanlığını taşıyor. Aşıklar kartı ve yanına gelen kupa dokuzlusuyla beraber hala iki tarafında birbirine karşı yoğun duygular beslediğini ama arada bir aile engeli olduğunu görüyorum. Ay kartı korku, endişe. Kartı peki şuraya bir kart çekelim. Tam olarak bilinçaltınızdaki korku, endişe ne? Bir kadın enerjisi, yani bir anne, bir abla olabilir. Çünkü burada bir aile engeli var. Özellikle de aile içerisinde bir kadın engeli var arkadaşlar. Ama kişi pişman bir şekilde gelecek. Peki siz ne istiyorsunuz? Bu kişiyle yeni bir beraberlik kurması mı, yoksa sizin yanınızda durmadığı için, sizi savunmadığı için pişmanlık mı yaşamasını istiyorsunuz? Aslında kupa altılısıyla beraber onu özlüyorsunuz arkadaşlar. Hatırasını, anılarınızı özlüyorsunuz. İkilemleriniz var. Tekrardan güvenebilir miyim? Beni tekrardan yarı yolda bırakır mı? Bana ihanet eder mi diye. Ki buradaki ihanet sadece üçüncü kişi değil arkadaşlar. Yani sizin yanınızda durmaması, destek vermemesi, sizi savunmaması da bir ihanet. Bu aranızda bir engel. Şuraya bir kart daha çekelim. Kafanız karışık. Net bir cevap veremeyeceksiniz. Peki kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Buna da bakalım. Yapamam, egomu yenemiyorum. Duygularımdan emin değilim. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Bir kart daha çekelim. Düşündükçe geçmişe sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Öncelikle net bir şekilde söyleyebilirim. Burada şöyle bir hissiyat da aldım arkadaşlar. Yani sanki aile sizinle değil kişinin bir başkasıyla olmasını istiyor ve burada bir başkasının enerjisi var ama bu üçüncü kişi enerjisi dediğimiz şey tamamen aile tarafından ortaya atılan bir durum ya da araya konan bir durum. Yani burada kişi direkt kendisi bir üçüncü kişiyle iletişime geçmemiş. Tamamen ailesi aracılığıyla aslında ailesi, yani şöyle söyleyebilirim. Biz senin bu kızla ya da bu çocukla bir yola çıkmanı istiyoruz gibi bir enerji de aldım burada. Çünkü burada kişinin aslında size karşı duyguları olduğunu, egosunu, inadını, Yenemediğini ve geçmişte size duygularından emin olmadığını, kıskançlıklarınızı bahane ettiğini görüyorum. Ve kişi burada geçmişle gelecek arası bir dengede kuramıyor. Aslında duyguları var ama kararlı bir insan değil. Gel gitti bir insan. Kararsız, ne istediğini tam olarak bilmeyen ve çok çabuk manipüle edilmeye müsait bir yapıda kişi. O yüzden bu kişiye güvenemiyorsunuz. Yani ona bir şans vermek konusunda kararsızsınız, ikilemleriniz var. Evet, duygularınız var ama mantık çerçevesinde kişiye güvenmediğiniz için de net bir cevap vermek istemiyorsunuz. Evet, genel enerjilere niyeten kart çekelim. Değnek şövalyesi, kılıçası, kupası, kılıç dörtlüsü, tılsım yedilisi ve azize kartı. Öncelikle şöyle söyleyebilirim ki biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Bir tatile ihtiyacınız var. Çünkü şöyle söyleyebilirim ki çok fazla mücadele ettiğiniz, çok fazla kendinizi yorgun hissettiğiniz bir süreç içerisindesiniz. Sabırlı olun, biraz dinlenin, kendinizi soyutlayın çevrenizden, ailenizden. Yani buna ihtiyacınız var. Ruhsal anlamda tam olarak ne istediğinizi bilmeniz, karar vermeniz açısından kendinizle kalmaya ihtiyacınız var. Geçmişte şöyle bir kart daha çekelim. İki kart geldi. Kupa Kralı ve Kılıç Şövalyesi. Siz bir kişi bir konuşma yapmışsınız arkadaşlar. Yani söylediğiniz bazı şeyler bu kişide ukde kalmış diyebilirim. Çünkü kişi bu dönemde sizinle bir iletişim kurmak için tekrar atağa geçecek. Ama aslında burada şunu söylemek istiyorum ki kişi biraz düşünüyor sizin ona söylediklerinizi. Yani sizinle tekrar iletişime geçme isteği bir öfke, bir kızgınlık değil. Sen bunları bana söyledin, ben söylediklerini düşündüm. Evet, kendi hataları fark ettim. Ya da kendimde neyi törpülemem gerektiğini fark ettim gibi bir konuşma yapmak istiyor. Ve tılsım dokuzlusu. Yani bu kişinin üzerinde güçlü bir tesiriniz, etkiniz var. Peki bu durum duygusal hayatınızla ilgili mi yoksa böyle bir arkadaşlık, bir aile durumuyla mı ilgili? Aile durumuyla ilgili ve özellikle de aile içerisinde bir para, bir iş kaynaklı bir durum neticesinde kişiye bazı sözler söylemişsiniz ve kişi kendine bir öz eleştiri yapmış, söylediklerinize haklılık payı vermiş ve bu yüzden de sizinle aslında bu konu üzerinden tekrar bir konuşma yapmak istiyor. Evet sevgili teraziler, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.